Sevgili izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pesto sos yapacağım. Bunun için malzemelerim 250 gram fesleğen, 1 su bardağı zeytinyağı, 100 gram permasan peyniri, 50 gram ceviz, 5 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber. Sosumu yapmaya başlıyorum. Bunun için rondomun içerisine önce sarımsaklarımı bırakıyorum. Sonra cevizlerimi bırakıyorum. Ve bunu şimdi rondomdan geçireceğim. Sarımsak ve ceviz içim gayet güzel ezildiler. Şimdi içerisine fesleğenlerimi atıyorum. Dallarından ayırmış olduğum fesleğenlerimin sadece yapraklarını kullanıyorum. Bunu da şimdi diğer malzemelerimle beraber rondomdan geçireceğim. Fesleğenlerimi de rondodan geçirdim. Şimdi parmesan peynirimi atıyorum içerisine. Tuzumu ilave ediyorum. Karabiberimi ilave ediyorum. Ve 1 su bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve şimdi bunları tekrar rondomdan geçireceğim. Enfes pesto sosum hazır arkadaşlar. Kıvamı gördüğünüz gibi harika, akışkan. Bunu makarnalarımızda, salatalarımızda ve birçok yemekte, tavukta rahatlıkla kullanabiliriz. Bunları kavanozlara koyup üzerine zeytinyağı birkaç kaşık koyup ağzını kapatarak buzdolabında bir hafta 10 gün saklamamız da mümkün. Gördüğünüz gibi hem yapımı çok kolay, hem çok lezzetli, hem de çok ucuza mal ettiğimiz harika bir sos oldu. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın.